Neden oturduk masaya?
Ben sandalyedeyim.
Ya yapma şunu. Ne demek istediğimi anladın.
Sen anlatamadın ama marifet benim.
Sen var ya. Neyse boş ver.
Ben boş vermişim zaten. Sen doldur geri ver.
Seninle konuşmak ne kadar zor arkadaş.
Seninle de susmak.
Konuşmamı istemiyorsan.
Konuşabilmeni isterim.
Peki. Bu masaya, yani bu sandalyeye niye oturduk?
Konuşmak için.
Şart mı? Yürüyerek de konuşabilirdik.
Tercih etmiyorum.
Neden?
Konuşmayı yürütmeyi tercih ediyorum.
Ha. O zaman yürünecek yol uzun mu kısa mı?
Bunu neden sordun?
Uzunsa işim olabilir.
Kısaysa işsiz mi kalacaksın yani?
Sen söyle de bakarız duruma göre.
Yolun uzunu kısası olmaz. Ancak gideceğin mesafe uzun veya kısa olabilir.
Böyle konuşarak dikkat çekmeye çalışıyorsun bence.
Varsayalım ki öyle. Ne kusuru var?
Şu manav tezgahlarında çürük elmalar var ya hani. Çürük bir tane bir elma bile o sağlam elmaların içinde dikkat çeker.
Sağlam elmaların içerisinde çürük elma olmayı, çürük elmaların içerisinde sağlam elma olmaya tercih ederim.
Bu neden?
Kişisel bir tercih. Biri idealizmi, diğeri diyalektiği çağrıştırıyor psikolojik olarak.
İdealizm düşmanısın yani.
Düşmanı değilim de evimde misafir olarak gelsin istemem.
Neyse. Konumuza dönelim biz.
Belirli bir konu yok ki.
Ne seçelim öyleyse.
Seçmek. Tamamıyla kendinden geçmek hali.
O neden?
Hangi kriterlere göre seçeceğiz?
Hangi kriterler? Mesela konunun önemi olabilir. Ya da güncelliği. Belki de bizim ilgi alanımızın olması.
Bunların hepsi palavra.
Gerçek ne öyleyse?
Gerçek. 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 Bu sözcük bana hep Engizisyon'u ve onun işkencelerini hatırlatıyor.
Ya bu ne şimdi? Gerçekten mi kötülenecek?
Kabul etmelisin ki şu anda bahsettiğimiz manada gerçek Sence ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Üzerimizdeki, yani bu şu an bizim kabul ettiğimiz gerçek bizim üzerimizde bir şey oluşturuyor yani. Bunu nasıl anlamıyorsun? Anlamıyorum.
Bir baskı mı?
Yani mesela şöyle söyleyeyim ben sana. Sınırlıyor yani, özgürlüğümüzü sınırlıyor.
Mesela?
Mesela ben şimdi kalkıp Samanyolu galaksisinde bir akşam yürüyüşüne çıkacağım desem bunu çıkamayacağımı biliyor olmam bir gerçeklik ve bu gerçeklik beni rahatsız ediyor.
Ya hayal kur.
O zaman hayaller gerçek mi oluyor?
Aa, bak işte bu kazık soru. Mayın tarlası gibi. Hiç girmeyelim bence.
Korkutucu ha?
Neyse şu konuya dönelim. Seçme kriterine.
Hepsi salakça.
Hop.
Daha önemli veya daha önemsiz diye bir şey yok. Her şey bir bütün ve birbirine bağlı. Güncellik de yok. Her şey tarihsel. İnsanın bir şeye ilgi duyması kadar salakça da bir şey yok. Bunu konuşmaya bile gerek duymuyorum.
İyi de gerçeği nasıl bulacağız o zaman?
Gerçek bulunmaz, aranır.
Nasıl arayacağız?
Zor olacak. Gerçek tıfıl, kısa boylu. Ve tıfıl olduğu için arkalarda gözükmez. Bizse öndeki yarmaya bakmaya meftun ademleriz.